Are you ready? Hey man, what's up man? What do you do?
Nasılım?
Are you ready?
Beni beğenmiyor musun?
Olur mu canım, ben Nişantaşı çocuğuyum. Eğer beni başka bir yere taşırsanız bitki gibi olurum. Ana! Tokyo'da sabah saat 5'e geliyor ya. Hey girl, burada mısın?
Şu eve de bir televizyon alsan tam süper olacak. Tam süper olacak. Tam süper olacak. Anladın sen onu, anladın sen onu, anladın sen onu, anladın sen onu, anladın sen onu.
Pabucumun satanisti, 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 köylü.
Oley, bugüne bak oley. What deri, what deri, what deri, what deri.
Gerizekalı, pabucumun rockçısı, rockçusu, pabucumun. Voulez-vous avec moi? Qu'est-ce que c'est? Mais qu'est-ce que c'est? C'est un paquet, oui, bien sûr.
Anladın sen onu. Ölümüne kankayız, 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 kankayız.
My name is Altintop, Burhan Altintop. Yeah, okay?
Bak sabrımı taşırıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım, pişman olacaksın ha.
Dal, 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 dal. Tehlikenin adı Gaffur. Anam, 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 anam. Lütfen bana yardım edin, kimse yok mu? Alarmı, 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 lütfen, tek başıma kaldım. Anam!
Doktor Gaffur Aksoy, Doktor Gaffur Aksoy, 100 numaralı ameliyathaneden bekleniyorsunuz. Gidelim Gaffur.
Evet, tırstım. Bence sen potansiyel bir katilsin sanırsam.
Kanımca sen artık kendine dikkat et Burhan.
Bozkırda dolaşır çiçek açarım ben. Böğrüm yanar, kanarım ben. Zincire vurulamam asla ben. Bulaşana çok pis dalarım ben. Dalarım ben, dalarım ben, dalarım ben.
Dal, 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 dal.
Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Gidelim Gaffur.
Çıkı. Niye bana haber vermiyorsun? Gerizekalı, her şeyden haberin var da. Ağlayıp duruyorsun. Of!
Biri bizi durdursun ya.
Are you ready? Hey man, what's up man? What do you do?
Nasılım?
Are you ready?
Beni beğenmiyor musun?
Olur mu canım? Ben Nişantaşı çocuğuyum. Eğer beni başka bir yere taşırsanız bitki gibi olurum. Ana! Tokyo'da sabah saat 5'e geliyor ya. Hey gay, burada mısın?
Şu eve de bir televizyon alsan tam süper olacak. Tam süper olacak. Tam süper olacak. Anladın sen onu. Anladın sen onu. Anladın sen onu.
Pabucumun satanisti, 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 köylü.
Aley figüre bak aley. What deri what deri what deri what deri.
Gerizekalı. Pabucumun rockçısı, rockçusu, pabucumun. Voulez-vous avec moi? Qu'est-ce que c'est? Mais qu'est-ce que c'est? C'est un paquet, bien sûr.
Anladın sen onu. Ölümüne kankayız, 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 kankayız.
My name is Altintop, Burhan Altintop. Yeah, okay?
Bak sabrımı taşırıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım, pişman olacaksın ha.
Tehlikenin adı Gaffur. Lütfen bana yardım edin. Kimse yok mu? Alarmı, alarmı, alarmı. Lütfen tek başıma kaldım.
Doktor Gaffur Aksoy, Doktor Gaffur Aksoy, 100 numaralı ameliyathanede bekleniyorsunuz. Gidelim Gaffur.
Evet, tırstım. Bence sen potansiyel bir katilsin sanırsam.
Kanımca sen artık kendine dikkat et Burhan.
Bozkırda dolaşır çiçek açarım ben. Böğrüm yanar, kanarım ben. Zincire vurulamam asla. Ben. Bulaşana çok pis dalarım ben. Dalarım ben, dalarım ben, dalarım ben.
Tav, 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 tav.
Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Gidelim Gaffur.
Çıkı. Niye bana haber vermiyorsun? Gerizekalı, her şeyden haberin var da. Ağlayıp duruyorsun. Of!
Biri bizi durdursun ya.
Are you ready? Hey man, what's up man? What do you do?
Nasılım?
Are you ready?
Beni beğenmiyor musun?
Olur mu canım, ben Nişantaşı çocuğuyum. Eğer beni başka bir yere taşırsanız bitki gibi olurum. Ana! Tokyo'da sabah saat 5'e geliyor. Hey gel, burada mısın?
Şu eve de bir televizyon alsan tam süper olacak. Tam süper olacak. Tam süper olacak. Anladın sen onu. Anladın sen onu. Anladın sen onu. Anladın sen onu.
Pabucumun satanisti, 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 köylü.
Oley bugüne bak oley. What deri what deri what deri what deri.
Gerizekalı. Pabucumun rockçısı, rockçusu, pabucumun. Voulez-vous avec moi? Qu'est-ce que c'est? Mais qu'est-ce que c'est? C'est un paquet, bien sûr.
Anladın sen onu. Ölümüne kankayız, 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 kankayız.
My name is Altintop, Burhan Altintop. Yeah, okay?
Bak sabrımı taşırıyorsun Burhan Bey. Sana çok pis alacağım, pişman olacaksın ha.
Tam, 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 tam. Tehlikenin adı Gaffur. Anam, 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 anam. Lütfen bana yardım edin, kimse yok mu? Alarmı, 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 lütfen, tek başıma kaldım. Anam!
Doktor Gaffur Aksoy, Doktor Gaffur Aksoy, 100 numaralı ameliyathanede bekleniyorsunuz. Gidelim Gaffur.
Evet, tırstım. Bence sen potansiyel bir katilsin sanırsam.
Kanımca sen artık kendine dikkat et Burhan.
Bozkırda dolaşır çiçek açarım ben. Böğrüm yanar, kanarım ben. Zincire vurulamam asla ben. Bulaşana çok pis dalarım ben. Dalarım ben, dalarım ben, dalarım ben.
Tam, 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 tam.
Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Ölümüne kankayız, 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 kankayız. Gidelim Gaffur.
Çıkı. Niye bana haber vermiyorsun? Gerizekalı, her şeyden haberin var da. Ağlayıp duruyorsun. Of!
Biri bizi durdursun ya.